Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Build an Empire diye bir oyunla oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, geldim. Hoş geldin diyor. Next diyoruz. Kuduracak bize galiba. Dur bakalım. Next, next, next. Hepsini geçelim lütfen. Rica ediyorum, hızlı. Evet. Yok, almayayım. Şimdi ne yapacağız? Bizim yerimiz burası mı? Evet. Şöyle bir şey yaptım. Bunu da yaptım. Ha, bunlar şey, kamp yeri. Şuraya kurdum mesela. Farm yerleri yapalım. Şundan bir tane daha şöyle. Evet. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Bu siliyoruz galiba bununla. Yok. Collect diyor. Bunları alarak böyle buğday elde ediyoruz. Bunları ne yapıyoruz acaba? Burada mı satıyoruz? Yo. Sell. Evet, bunu burada sattım. Bu linke geliyoruz. Buradan da bizim 600 gold'umuz var. Ne alabiliriz? Şunu alayım. Alamıyor muyum? Aldım. Bunda iki tane aldım. Empire'ıma geldim. Bunları yerleştirelim. Ben hiç beklediğim gibi olmadı ya. Ben oyunu araştırmadım ki arkadaşlar. Sizle birlikte inceleyelim diye. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum yani aslında. Ben oyunu dışarıdan güzel beklemişim. Yani büyük binalar şeklinde beklemiştim ama oyun böyle minimalist bir şehir kurdurtuyormuş bize. Olsun, sorun yok. Biz onu da yaparız. Bakın burada savaşıyorlar. Hatta burası benimmiş. Şöyle yaptım. Burada savaşıyorlar. Bunları böyle alalım. Çiftçilerimiz yetiştiriyor, bize satalım. Evet. Harikulade bir para. Şimdi ekmeği ne alıyoruz? Buradan ekonomi diyor. Farm diyor. Uncommon. Orman alalım bir de. Onu da şöyle yerleştireyim. İnşa yapma süreleri var. Clash of Clans tarzı ve ooo arkadaşlar. Evet bakın. Bu arkadaşımız olayı tamamlamış. Bunun şehir harbi taşlaştı yani. Şuna bak. Bu ne oğlum? Evet, bu yapmış yani. Bildiğimiz yapmış. Yani arkadaşlar biliyorsunuz YouTube kanalım daha yeni. Ve bu işlerde de yeniyim aslında. Elimden geldiğince böyle sizi eğlendirmeye çalışıyorum aslında. Biraz sıkıcı gözükebilirim, kusura bakmayın ama elimden geldiğince eğlenceli şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hem size öğrenin hem ben deneyimliyim. Hedefimiz inşallah 500 abone. Umarım başarırız. Destek olmak için like ve yorum bırakırsanız, bir de abone olursanız çok güzel olur. Ya çok çok istedim, farkındayım ama Discord linkim açıklama kısmında bulunuyor. Katılarak bizimle birlikte oyunlar veyahut da sohbet edebilirsiniz. Videolarım var. Blox Fruit videosu var. 5 videosu var. O da şu an kartlarda çıkmıştır o video. Şu tarafta. Bunları izleyebilirsiniz. Biz devam edelim bunları yapmaya. Ormanın galiba kazancı yok bize arkadaşlar. Sele basıyorum. 1000 gold yaptım. Ev satın alalım. Ev aldım bir tane. Evi de şöyle yerleştirdim. 2 dakika süresi var. Reis fazlaymış. Neyse arkadaşlar, galiba biz... Oo, baba baba. Olayımız böyle. Büyük ihtimalle bizim insanlarımız saldırıyor ve bölgeleri ele geçiriyor. Ele geçirecek de biz daha çok sanırsam ne alıyormuşuz? Bonus alıyoruz. Artı 5. Ama bu arkadaşların hepsi benden güçlü reis. Bu nasıl bir oyun? Askerlerimiz bir ölüyor bir diriliyor beyler. Allah Allah. Bak yine geberdiler. Neyse, olayımız bu. Eyvallah, ev inşallah yapılacak bugün he, yapılır. Satalım. Adamların ki 35K. Oo, bu ne?
Bu adamlar biraz iyi beyler. Bu adamlar biraz güçlü. Paramız yetmiyor. Şöyle karat farmlarımızı da yerleştirelim. Oyunumuz bu. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunlar falan varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok güzel olur. Ben de ona göre oyunlar çekerim. Veyahut da böyle önermek istediğiniz, yani videoda şunu yapsan daha güzel olur, veyahut da bunu yapsan daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa yorumlara bunu da belirtmeyi unutmayın. Bu video tahmini 8, 9, 10 dakika olur. Yani elimden geldiğince bir içerik üretmeye çalışıyorum. Biraz buna önem göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Evet. Bu da 50 wood verdi ama uzun süreli verdi bu. Galiba pahalı şekilde satılıyor. Evet, pahalıymış da. Evet, yavaştan toplamaya başladık kendimizi. Yok yok. Kamp alsam mı ya bir tane? Bu ne işe yarıyor ki acaba? Spam basit. Ya, aldım. Bir tane kamp aldım. Şöyle yerleştirdim. Bunları vermeye başlasın. Evet, biz burayı ele geçirmişiz tekrardan. Mesela burayı da ele geçirmek istiyorum ben. Bakalım askerlerimiz geliyor mu? Evet, geliyorlar. İzleyelim bakalım kim alacak. Evet, gördüğünüz üzere askerlerim geliyor. Direktmen saldırıyorlar. Hadi aslanlarım. Evet, gördüğünüz gibi fethettik burayı galiba. Bu adamlarda niye böyle büyük var? Oo, alamadık beyler. Bayrak yarıda kaldı. Ama tekrar geliyorlar. Bir daha gelin. Askerlerim pes etmeyecek. Bu sefer daha da kalabalık geliyoruz. Evet. Bayrak kalksın. Şu bayrak kalksa tamam olacak zaten. Bayrağı kaldırmaları gerekiyor. Bayrak kalkarsa okey bu iş. Bayrak kalktı reis. Target gelin buraya. Saldırın ya. Bura benim olacak. Burası hem damage veriyor hem de bakın can veriyor. Bonus olarak. Burası ne veriyor? Burası oğlum span veriyor, speed veriyor, bir de satma bonusu veriyor. Bura artık benim oldu, evet. Haliyle artık şu devasa şeyi indirdik. Tamam. Askerlerimizi nasıl çoğaltacağımızı bilmiyorum ama arkadaşlar. Mesele o. Nasıl çoğaltacağımızı bir öğrenirsem. Şunları satalım hemen hızlıca. Evet, aldık abi, param oldu şu an. Hemen direktmen population bundan mı acaba? Bu yok, bu sivil diyor. Bunları alarak. Tamam, bundan aldım ben iki tane. Bir de şundan alayım mı? Bunu da alayım. Paramız olsun. Evet, bunları yerleştirelim. Tamam. Bakayım hala bizde orası arkadaşlar ama galiba saldırıyorlar buraya. Target target buraya gelin. Arkadaşlar buraya saldırmak istiyorum ama burası bir dahaki videoya kalsın. Çünkü burası bildiğimiz bizim bayağı bir güçlenmemiz gerekiyor oyun arkasında büyük ihtimalle. Onun için bu videoyu çekemeyeceğim onu. Bu videodan sonra arkadaşlar eğer video ilgi görürse bu oyunda güçlenip videoyu çekebilirim isterseniz. Bu sefer daha güçlü oluruz ve her yeri fethedebiliriz büyük ihtimalle. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzun olmasın, fazla sıkmayayım sizi. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni içerik üretiyorum. Destek olmayı unutmayın yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.